Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. iki bin yirmi model Skoda Kodiaq yedek anahtar yaptık. Müşterimiz aracı ikinci el olarak aldığı için yedek anahtarın acilen silinmesini istedi. Kayıp anahtarı aracın sisteminden sildik. Bir tane de yedi yedek anahtar yaptık. Araçta keyless sistem var. Anahtarsız çalışma özelliği. Bu bizim yapmış olduğumuz anahtar. Bu da müşterimizin kendi anahtarı. Bakın şöyle kumandamızı test edelim. Bütün özellikler orijinalle birebir aynıdır ve fulldür, çalışır. Araca da start verelim. Bu işlem için servis yaklaşık on beş yirmi gün süre vermiş. yirmi gün içinde yeni anahtarınız gelir ve kodlamasını yaparız demişler. Biz ise yaklaşık, e, yarım saat kırk beş dakika içinde yeni anahtarı yapıp hazırladık. Müşterimize şimdi teslim edeceğiz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Sizin de Skoda Kodiaq anahtarına ihtiyacınız varsa yedeğini muhakkak yaptırın. Çünkü bu anahtarların, e, iki bin yirmi modeller, özellikle on dokuz ve yirmi modellerde, e, yedek anahtarınız yoksa ve bütün anahtarlarınız kaybolursa mecburen servise başvurmak zorundasınız. Ama yedek anahtar yapımı kolaydır. Bizim tarafımızdan en fazla bir saat içinde yapabiliyoruz. Ee, ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.